Evet. Şuradan başlayalım. Evet, Burdur heyeti toplu olarak geziyor. Ticaret Oda Başkanımız, Burdur Ticaret Oda Başkanımız ve Yönetim Kurulu'yla birlikte AK Parti Milletvekilimiz, Burdur Milletvekilimiz şu anda Marble iki bin yirmi üçü geziyor. Hemen kısa öz sizi tanıyıp fuar hakkındaki düşünceleriniz. Tek soru, herkese aynı.
Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Keyik. Bugün üyelerimizi ziyaret için buradayız. Ee, bir saat önce fuara intikal ettik ama e, intikalimizdeki gördüğümüz hava bizi ziyadesiyle memnun etti. Ve şu anda e, ziyaret ettiğimiz e, üyelerimizden de aldığımız bilgiler olumlu yönde e, geri dönüşler var. Bundan dolayı sektör adına umutluyuz. İnşallah iki bin yirmi üç yılı güzel bir yıl olacak diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet abi, teşekkür ediyoruz.
Vekilim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bizi yalnız bırakmadın. Her fuarda geldin Allah'ın izniyle.
Bırakmayız abi. Çünkü Burdur'umuzun topraklarından çıkan mermerlerimizin ve işletmecilerimizin e, burada olması bizi mutlu ediyor, memnun ediyor. Hemen hemen her fuara gelmeye çalıştık, çaba gösterdik. Onlarla beraber bu heyecanı yaşamak istiyoruz. E, bu yılda iki gün içinde aldığımız bilgiler doğrultusunda gerçekten çok e, verimli, güzel e, bir ziyaret, fuar olduğunu görüyoruz şu anda. E, İnşallah bereketli geçecek, ülkemizin kaynakları açısından, e, varlığı, zenginliği açısından önemli olduğunu düşünüyorum Mehmet abi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum vekilim.
Kendine iyi bak.
Allah razı olsun. Evet, bir makineci bir mermerciye devam ediyoruz. Çiçek Mermer, Orhan Çiçek.
Öncelikle e, çok teşekkür ediyorum. Sektörümüz her anlamda bize e, bilgilendirdiği için. E, bu sene mermer fuarı geçen seneye göre çok daha iyi geçiyor. E, Ticaret Odası Başkanımız ve ba- e, Sayın Vekilimiz bizleri yalnız bırakmadı, onurlandırdı. Fuar e, bütün katılımcılardan olumlu geçiyor. İnşallah pandemiden sonra iyi bir başlangıç oldu. Sektörümüze ve e, ilimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Hemen Mutlu Makine Süleyman Mutlu.
Ben de fuarın çok verimli geçtiğini söyleyebilirim. Ee, Burdur Ticaret Odası Başkanımız ve Sayın Milletvekilimiz Bayram Özçelik'e çok teşekkür ediyorum bizi yalnız bırakmadığı için. Ee, Orhan Bey'in de dediği gibi şu anda hem yurt dışı kaynaklı hem yurt dışı kaynaklı yatırımların devam ettiğini ve fuarın çok verimli geçtiğini söyleyebiliriz. Size de ayrıca teşekkür ediyoruz. Her zaman.
Evet, Burdur'a selamlar. Burdur'a değer katanlar burada. Değer katmaya da devam ediyorlar. Ellerinize sağlık. Teşekkür ederiz.